Muhalefet partileri ilginç bir şekilde Ali Erbaş'ın üzerine gitmiyorlar. Bunun üzerinden Atatürk üzerinden çok ciddi bir kampanya yürütmüyorlar. Bu kampanya büyük ölçüde sivil olarak ve sosyal medya üzerinden yürüyor. Ama buna rağmen çok etkili olduğu dün Bahçeli'nin de cevap vermesinden anlaşılıyor. Bazı durumlarda böyle olur. Bazı konular çok ciddi bir mesele haline getirilmeyebilir ama bir süre sonra bir sonuç görürsünüz. Bu sonucu anlamlandırmak istediğiniz zaman aklınıza neden gelir? İşte burada büyük bir ihtimalle deneyimli bir siyasetçi olan Devlet Bahçeli de AKP ile yaptığı ortaklıktaki bu anın, bu Ayasofya'nın açılmasındaki hutbede edilen bu sözlerin siyasi bir sonucu olduğunu öngördüğü için bunun önüne almaya çalışıyor ama yaptığı açıklamanın bunu sağlayabileceğini açıkçası sanmıyorum. Bu açıklama bize şunu gösterdi. MHP Atatürk'le sorunu olan bir parti değil. Atatürk'le sorun yaşamak isteyen bir parti değil. Tam tersine Atatürk'e sahip çıkan ve bunu neredeyse en temel ilkelerinden biri yapan bir parti. Sınırını böyle çiziyor Tabii yanına Abdülhamit'i de ekledi, Fatih Sultan Mehmet'i de ekledi ama Atatürk üzerine söyledikleri söz, söylediği sözler Türkiye'deki en iddialı Atatürkçünün söylediklerinden hiç aşağı kalır şeyler değil. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, İslamcı iddialı aslında çok da bir etkileri kalmamış olan ama sesleri gürültülü çıkan çevrelerden gelecek olan şu ana kadar gelenler oldu. Bundan sonra gelecek olan Atatürk karşıtı söylemler, çıkışlara karşı MHP'nin daha atik davranacağını varsayabiliriz. Fakat Alerbaş'ın konusunun daha Türkiye'nin gündeminde epey yer alacağını, sık sık karşımıza geleceğini ve MHP'nin de bu sorunu, bu sorunun bir şekilde muhatabı olmaya devam edeceğini söylemek lazım. Zor bir durum. Dünkü açıklama buradan Bahçeli'yi ve MEP'yi nasıl söyleyeyim olayın dışına çıkartamadı bence. Bundan sonra ne olacak? Belki de en kestirme çözümü Ali Erbaş'ın kendisinin bir şekilde bir özel gerekçeyle vesaire istifa etmesidir. Tabii bu Erdoğan gibi iktidarının sürmesini kelle vermemek üzerine kurgulamış bir siyasetçinin çok razı olacağı bir şey değil.